Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar bugün iki Kasım. Pardon arkadaşlar, iki Kasım değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, geçen hafta arkadaşlar niye video çekmediğimi falan da arkadaşlar anlatmıştım. Ve arkadaşlar bu arada Gus'ın etkinliği gitti çünkü arkadaşlar e, benim bir işim çıktığı için arkadaşlar ben Gus'ın etkinliğini çekemedim arkadaşlar. Çok ama çok özür dilerim arkadaşlar. Bir daha olmayacak. Eğer arkadaşlar bir daha gelirse onu da çekeriz. Evet arkadaşlar şöyle hemen arkadaşlar dükkanımıza gelelim. Ve arkadaşlar on tane on iki tane yeni ölü kutu geldi arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar bu ölü kutuları açacağız. O zaman hemencik başlayalım. Şuradan arkadaşlar yepyeni rozetimizi alalım arkadaşlar. Evet. Haftaya da arkadaşlar bildiğiniz gibi hem okullar tatil oluyor arkadaşlar hem de ee, neydi ya? Ha. Yeni Brawl Pass geliyor arkadaşlar. Yeni güncelleme geliyor. Haftaya bol olarak arkadaşlar video çekeceğim. Açalım bakalım ilkinden. dokuz yazdı, bakalım ne çıkacak. Gel yine arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. İkinciden bakalım. on yazdı arkadaşlar. Ve Zombrock çıktı. Abi çok iyi. Evet arkadaşlar Zombrock çıktı. Şöyle hemencik arkadaşlar. Bakalım üçüncüden neler çıkacak. Bu arkadaşlar benim sevdiğim bir kostüm. O Zombrock. Hemencik arkadaşlar açalım bakalım. Şuradan şöyle. <clears throat> Arkadaşlar bütün hesaplarımızda bugün on iki tane ölü kutu açacağız arkadaşlar. Evet. Hadi hadi hadi. Üçüncü hadi. Evet. Gelsin bakalım. Üçüncüyü de açalım bakalım arkadaşlar ne çıkacak. dokuz yazdı. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Dördüncüden ne yazıyor? dokuz. Abi hiçbir şey çıkmıyor ya. Beşinciden arkadaşlar bakalım ne çıkacak. Abi beşten de dokuz çıktı. Aa bakın arkadaşlar. Dragon aksesuar geldi. Güzel. Şöyle yapalım. Bakalım arkadaşlar. Yok. Bundan da yine bir şey çıkmadı. Abi yine dokuz ya. Bir, bir tek arkadaşlar hep bir tek on var. on vardı. Hep dokuz dokuz. Abi hiçbir şey çıkmıyor bu hesabı ya. En azından kostüm çıksın arkadaşlar. Mücevherler de güzel geliyor. altı yüz mücevher geldi bugün.
Yok abi. Bak arkadaşlar altın da bayağı birikti. Arkadaşlar ya. Oy, Albay Raf çıktı. Arkadaşlar Albay Raf çıktı be. iki yüz kredi mi?
Bağlı diyor abim
dokuz yazdı abi. Bence bu sefer bir şey çıkmaz. Üst üste aynen. Abi yüz kredi daha geldi. Kostüm çıkmasın arkadaşlar. Bayağı bir mücevherimiz geldi. Colette'ye ne kostümü geliyor. Bu Cadılar Bayramı'na kostüm. Evet. Kaçık Colette geldi. Son kutumuzu da açtık arkadaşlar.
Ben alırım ya sen yok zaten.
Bakalım bu hesapta arkadaşlar neler çıktı.
Şu an senin ahiretin var. Benim bir şeyim yok çok şükür.
Arkadaşlar tam tamına beş bin tane mücevherimiz var. Bu arkadaşlar şuradan yeni bir yer açmışız. Onu da alalım.
O yüzden evden çalkalayın yani.
Evet.
Çalkalayın.
Şimdi
Orada kim kimi bekliyor?
evet arkadaşlar. Bakalım. Şimdi
Yani ceketi suyla çalkalıyorsun evde su boşalıyor.
Colette arkadaşlar bir tane kostüm çıktı. Albay Raf çıktı bize. on iki bin tane şeyimiz var arkadaşlar. O zaman bir tane karakter max'larız arkadaşlar. Bir dahaki videoda. Ondan sonra bir de arkadaşlar buna aksesuar çıktı arkadaşlar, bu aksesuara. Arkadaşlar onun dışında çok güzel bir şey çıkmadı arkadaşlar. altmış dokuz karakterimiz var arkadaşlar. Çok az karakter kaldı. O zaman arkadaşlar hemencecik bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar hemencecik şuradan ödüllerimiz gelmiş arkadaşlar. Bunlara bakalım. Bir şey gelmemiş arkadaşlar. O zaman önce arkadaşlar buradan da şöyle açalım bakalım. on iki tane. Şunu arkadaşlar yine alalım. Arkadaşlar bence bayağı güzel şeyler çıkıyor ödüller. Ve arkadaşlar gizemli kostüm falan da çıkıyor. E tabi arkadaşlar yani gizemli kostüm çıkmasa bile artık arkadaşlar yeni gelen kupa yolu sisteminde gizemli e, kostüm arkadaşlar çıkartacağız. Bence arkadaşlar bu e, kupa yolu arkadaşlar çok iyi oldu. En sevdiğim arkadaşlar güncelleme Brawl Talk'ta o oldu. Ve arkadaşlar dokuz yazdı ikinden. Ve arkadaşlar iyi ki de getirdiler arkadaşlar çünkü çok rahat. Çok güzel bir şey oldu. Yine dokuz arkadaşlar. Arkadaşlar ikisinden de hiçbir şey çıkmadı. Yuh. Yani arkadaşlar en çok burada altın çıkıyor. Altın ve mücevher çıkıyor arkadaşlar. En çok.
Şöyle hemen arkadaşlar hepsini artık basacağım. dokuz yazdı, bakalım hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. yüz kredi verdi.
Ya
Bundan da yine dokuz yazdı arkadaşlar, hiçbir şey vermedi. Hızlı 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 açalım arkadaşlar.
ben doktorum bana verdiği ilaçları
Buradan da yine dokuz yazdı ve hiçbir şey vermedi. Arkadaşlar bu hesap galiba şanssız bir hesap. Frank.
Aynen öyle.
Ve arkadaşlar Colette'nin gitti arkadaşlar. En kötü kostümü bize verdi. Ender. Arkadaşlar ben bu kötü Colette'yi niyeyse arkadaşlar sevmedim bu kostümü.
Yaptırmadıktan
on yazdı, güzel. Abi ve yine Ender kostüm. Zombrok.
Çocuğuna yok ikinci moralini bozmaktan başka bir şey değil. Parası var. Sadece şeye gidersin. Detaylı ultrasona gidersin.
Evet bakalım.
Tam değil ona.
Ne oldu lan?
Detaylı ultrason da
Karakter mi geliyor?
mı neydi işte ya yirmi dördüncü ya yirmi sekizinci hafta.
Hadi.
Ona sadece baktırabilirsin.
Ne oldu lan?
Hiç gerek yok.
Arkadaşlar oyun çöktü galiba. Ne oluyor oğlum?
Tevekkül et. Allah'ın
Arkadaşlar geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar hemencik açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Demin oyun çöktü niyeyse.
Engel ya da şöyle bir şey aldıracağım.
Arkadaşlar ya hiçbir şey çıkmıyor ya gerçekten. Bu kadar da ayıp olmaz arkadaşlar yani.
Bilmem ne engel
Abi Abi üç tane ender kostüm çıkardık, bu ne? Yeter artık ender ender ender.
O yüzden onu yaptırdığın zaman
on oh be.
benim de yine böyle olur.
Oo arkadaşlar küflü Dynamite. Küflü May.
Benim
Çürüyen Dynamite'miş pardon arkadaşlar. Bak bu kostüm güzel bir kostüm, süper ender.
Yaptırdım. Hayır ben
Bakalım arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı derken Kenji çıktı. Arkadaşlar Kenji çıktı. Oğlum Kenji çıktı arkadaşlar bu hesaba. Oha abi Kenji çıktı arkadaşlar.
Neler neler yapıyorlar. Bize resmen müşteri gözüyle bakıyorlar.
Yuh abi.
Ya şehrin başında olanlar yabancı.
Arkadaşlar bakar mısınız? Abi Kenji çıktı arkadaşlar. İnanamıyorum. O zaman arkadaşlar bir sonraki hesabımıza geçelim.
Ondan sonra
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar demin e, sesler geldiyse arkadaşlar özür dilerim. Aha. Uzun zamanlar arkadaşlar bu hesaba girmediğim için. Öyle. Abi ya maç yapmak istemiyorum ben ama şu an. Tamam. Yeni savaşçı diyor.
Ben geçen hafta
Bunlar arkadaşlar.
Biz yokken şeyler olmuş işte. Bunlar seviyeleri meviyeleri artmış. dört seviye falan filan olmuşlar arkadaşlar.
Yavrum geç kaldım. İki gündür geç. Bugün iki buçukta yaptım.
Hadi be. Bu da arkadaşlar altı seviye olmuş. Hadi be abi, yükselmiyor yükselmiyor arkadaşlar.
Kız oraya mı yansıyor kız?
Evimiz de yedi seviye olmuş. İlla arkadaşlar bir karakterle oynayacaksınız o zaman arkadaşlar Frank'le çıkışa. Tamam. Çünkü arkadaşlar şu an yani maç yapmak için şey yapmadık. Bazı maz veriyormuş. Zaten bizim baba günü olduğu için gerek yok. Gelen kutusunda işte Leopard Max için, arkadaşlar maymun Colt için, buna maymun Colt mu var lan bu hesapta?
Kullanır mısın Oğuzhan? Bak bir sürü
Aa arkadaşlar bakın benim bu hesapta maymun Colt varmış. Hiç haberim bile yok.
oluyor.
Neyse arkadaşlar hadi.
Bak başkaları
Açalım bakalım. Arkadaşlar burada arkalardan ses, arka arkadaşlar ses geliyorsa çok mu çok özür dilerim arkadaşlar. Bu videoluk böyle olacak. dokuz mu ya? Abi bir kere de bir şey versin. Bir kere de on sekiz yazsa şaşardım ya. Yani bir kere arkadaşlar on sekiz yazsa diyeceğim ki Supercell sen adamsın. Yani arkadaşlar evet açıyoruz. En azından hadi abi on sekiz yazmıyorsan da arkadaşlar en azından on beş yazsın ya.
Başladı. Ben bu yazın başladım mesela şeyini yıkamaya ama
Oha, ilk tıkta da.
bir buçuk sene falan kullanıyorsun.
Yani Supercell ayıp ediyorsun.
Yani eğer şey yaparsan
Ayıp oluyor Supercell abi.
var duruyor. İlk arabası var.
on bir var. on bir çıktı yuh ilk basmadan.
Kıyafet
Oy arkadaşlar pembe yere gelen kostüm çıktı. Vay kostümün ismi neydi onun? Ha, kokuşmuş pen.
Ha bak ama kullanacaksan bence
Bence güzel bir kostüm arkadaşlar.
yani ben de öyle hissediyorum. Hani kız istiyoruz ya diyorduk, olmayacak, erkek olacak.
Sen... Abi bu ne?
Şeyine bakın
Kaçıncı kostüm oldu bu? İkinci kostüm.
Şeyine bakın.
Bu hesabın. Ha. Karakter çıkacak sandım ben. Dedim yuh. Yuh derdim abi. Yuh ama. Arkadaşlar gerçekten yuh. Açar açmaz Frank'in şeyini veriyor. Hadi arkadaşlar hiçbir şey vermedi ya. Abi hep dokuz hep dokuz abi hiçbir şey vermiyorsun ya. Tabi demin hani bir şeyler verdin de. Çok az da kanka onlar ya. Hadi bir Supercell. Birazcık sevindir bizi bir Supercell. Bitti. Bitti bitti.
Evet arkadaşlar, bu hesapta çok fazla bir şey çıkarmadık. O zaman arkadaşlar hemen öbür hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hemencecik şimdi tekrar hoş geldin. Yine arkadaşlar bunda da aynı şeyi yapacak. Çünkü arkadaşlar uzun zamandır ben bu hesaplara girmiyorum. Abi şuraları hızlı geçsem be. Rico dört seviye olmuş. Ondan sonra Penny dört seviye olmuş. Sonra hadi. Gaz dört seviye olmuş arkadaşlar. Ve Belle de arkadaşlar dört seviye olmuş. Bu hesapta bizim Belle mi vardı ya? Arkadaşlar çok donuyor şu an. Çok kasıyor biliyorum ya. Niye? Niye böyle yapıyor anlamıyorum. Buradakileri de açtığımıza göre arkadaşlar. Böyle süper ender geldi. Gelen kutusu diyelim. Hmm. Harajuku E'miz varmış arkadaşlar. Oğlum ben benim hesaplar arkadaşlar böyle kostümler var ama arkadaşlar benim haberim yok. Evet. Alalım bakalım arkadaşlar. Hadi be, hadi be, güzel bir şeyler be. Abi yine dokuz, yine dokuz, yine dokuz arkadaşlar. Yeter, dokuzlardan bıktık artık. on işte bu be Supercell, işte bu sensin. Üü, arkadaşlar Gus'ın yeni kostümünü çıkarttık. Çürüyen Gus biz. Ürkütücü Gus. Arkadaşlar kostümlerin isim, isimlerini karıştırıyorum. Ürkütücü Gus'ı çıkardılar. Konuşamıyorum ya. Arkadaşlar bizim bu hesapta yüz on bir tane elmasımız varmış o zaman arkadaşlar. Elmasların iki tane daha mega kutu, mega kutu diyorum. Ölü kutu arkadaşlar açalım. Şimdi arkadaşlar hızlı hızlı açalım. Yok abi ya. İkide bir arkadaşlar aksesuar falan veriyor yani. Yani çok fazla bir şey vermiyor arkadaşlar. Bakın yine kredi. Ama arkadaşlar altın, kredi ve mücevher arkadaşlar çok veriyor. Rozet, rozet de bayağı bir çok veriyor. Konuşamadım. Ve abi tike tik mi çıktı? Oğlum bize tik yok muydu bu hesapta? Tikin dedim. Yeni bir kostüm mü geldi oğlum benim bilmediğim?
Yine mi dondu arkadaşlar? Heh. on bir yazdı. Üf, Rakun Penny. Abi hadi güzel bir şey. Hadi be. Abi bir tane bir şey mi verdin? Vallahi helal olsun, süpersin. Oha abi, dak çıkardık arkadaşlar. Oha. Dak çıkardık bu hesaba. Oğlum bir mücevher gelmiş lan bu arada. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar yine. Yine hiçbir şey çıkmadı ya. Abi bu ne ya? Ve bitti arkadaşlar. <laughs> Oyun bug'a girdi. Arkadaşlar ben bir çıkıp tekrar geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Bug oldu arkadaşlar, bakalım. Şöyle aynen. Şuradan arkadaşlar bir iki tane daha alacaktık. Mega kutu. Alalım arkadaşlar. Hadi be, güzel bir şey çıksın. Abi yok, dokuz dokuz. Ulan Supercell, bir sana o kadar para yatırdım, siz bana, siz bana, sen bana dokuz ver. Konuşamadım. Arkadaşlar bu hesaba çok fazla bir şey çıkmadı. O zaman arkadaşlar hazırsanız bir sonraki hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi son bir tane arkadaşlar hesabımız kaldı. Bundan sonraki hesaptan sonra arkadaşlar, aa Barley'in kostümü geldi. Bundan sonraki hesaptan sonra arkadaşlar artık bitecek hesaplarımız. Hadi be oğlum bari. Oo, yüz elli dokuz elmas. Abi son on elmas daha olsaydı keşke arkadaşlar. Bakacağım on elmas daha bir yerden alabilirsem. Alacağım da ben bence arkadaşlar alamam. on iki mi? Üü, Grif, Grif geldi. Başka ne geliyor? Uy, abi bir tane daha bir şey çıkıyor. Penny'nin Rakun Penny geldi. Ne veriyorsun oradan? Abi üç tane kostüm verdi üst üste. Çürüyen Dynamite.
Abi çok iyi. Abi keşke on, on elmas bir yerden bulabilsek ya. Of. Açıyorum bakalım. Abi. üç tane şu an arkadaşlar bu hesabı üç tane kostüm çıkardık. Hadi be abi. Dördüncü kostüm artık gelsin be. Hadi be baby. Abi yok, dördüncü kostüm çıkmıyor arkadaşlar. Yok abi. Dördüncü kostüm yok. Vay be Supercell. Vay be Supercell, öyle olsun demek. Vay be dört yok yok lan bu karakter karakter. Bir tane arkadaşlar karakter çıkardık. Vay be Supercell, öyle olsun. Öyle olsun Supercell. Ben seni iyi tanımıştım. İyi sanmıştım Supercell ben seni. Hemen işte bir acıma acıma yaptık da. Yemedi derken. Gaz çıkıyor. İki karakter bir kostüm. Evet arkadaşlar son iki tane daha açıyoruz. Evet. Hadi oğlum bari bunlardan. Oy! Abi kit çıktı arkadaşlar. Kit çıktı. Hesabın ikinci efsanevisi arkadaşlar. Kit çıktı. Çok iyi arkadaşlar. Bu hesabımızda Kit karakterini çıkardık. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar. Hemencik sıradaki hesabımıza geçiyoruz. Ve evet arkadaşlar, Gaming Team hesabımızdayız. Şöyle buradan gelen kutusunda arkadaşlar. Ha, şövalyesi vardı arkadaşlar bizde. Onun şeyi gelmiş. Evet şimdi arkadaşlar bunları açacağım arkadaşlar. Ondan önce arkadaşlar bakın ben bu hesaba Edgar'ı çıkartmıştım. Yayın dışı. Arkadaşlar daha çok karakter var bu hesapla çıkarmak için. Hadi arkadaşlar o zaman hemen kutularımızı açalım bu hesapta. Arkadaşlar en çok şu an arkadaşlar heyecanlı olduğum hesap bu hesap. Bakalım bu hesabın neler çıkacak. İnşallah bir efsane karakter çıkar be. Ya da bir kostüm ne bileyim. Hadi arkadaşlar ilk olarak on mega kutu açacağız. Yanlışlıkla onu tıkladık. O zaman başlayalım bakalım. dokuz yıldız. Of, ilk karakter arkadaşlar Rosa. Birinci karakter, bunu aklınızda tutun. Bu hesabın bir kutudan çıkan birinci karakteri. Hadi. on.
Güzel bir tane kostüm var. Arkadaşlar hesaba kit çıktı. Arkadaşlar bu hesaba kit çıktı. Hesabın ikinci efsanevisi abi. İnanamıyorum arkadaşlar. İşte ben bu hesabı o yüzden bu kadar heyecanlıydım. Abi inanamıyorum arkadaşlar. Basıyorum bakalım ne çıkacak. dokuzdan direkt ben arkadaşlar Daryl'a yıldız güç geldi. Ve abi koltuğa kostüm Colt çıktı. Üçüncü karakter. Abi dördüncü karakter arkadaşlar. Hesabı şu an dört tane karakter çıkarttık. Bir tane de kostüm. Abi çıkarttığımız şeylere bak. Beşinci karakter. Abi sen ne diyorsun? Abi beşinci karakter bu hesabın. Daha bence karakter karakter çıkmaz aynen. Abi beş karakter çıkarttık, daha ne isteyeyim ki ben? Abi şu an bakıyorum hayrette hala. Aa, arkadaşlar çok şaş şaşkınım, konuşamadım. Heyecandan. Abi çok şaşkınım arkadaşlar. Abi beş karakter ne demek arkadaşlar? Abi bak Leon'umuz var. Kit'imiz var abi, biz daha ne isteyek ya? Hiçbir şey çıkması da önemli değil oğlum. beş karakter çıkarttık.
O, onu, onu sahiplenmiş.
Arkadaşlar Draco çıktı. Abi bu ne? Abi bu ne hesabın üçüncü efsanevisi. Abi bu ne, bu ne? Bu ne şans? Bu ne şans? Arkadaşlar hesabın üçüncü efsanevisi. Var arkadaşlar bugünün ikinci efsanevi karakteri. Bitmiştir abi. Bitmiştir. Altı karakter. Abi bitmiştir daha. Abi çıkardıklarımızı arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar bu ne şans ya. Bak arkadaşlar. Bir. İlk karakterimiz arkadaşlar. Ondan sonra Rosa'yı çıkarttık arkadaşlar. Dynamite'ı çıkarttık var arkadaşlar. Üstüne bir tane de kostüm çıkarttık. Daryl'a arkadaşlar. Şöyle yıldız gücü çıkarttık.
Arkadaşlar sonra Gale çıkarttık abi. Kit çıkarttık. Draco çıkarttık. Arkadaşlar bu nedir ya? Arkadaşlar e, bu hesabın arkadaşlar serisi de yakında gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Cansınız.